Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Ford Tourneo Connect. Ee, daha önceden sözünü vermiştik. Uzun zamandır bekleyenler vardı.
Any unit in the central area. We've got a civilian requiring assistance.
Bizlik değil. Telsizi de açtım abi şimdiden, fazla vakit kaybetmeyelim diye. Şimdi daha önceden dediğim gibi aracın sözünü vermiştik zaten, hiç çekmedik daha önceden Tourneo'nun trafik halini. Ee, kaplamada eski tip. Ee, gördüğünüz gibi zaten logo mogo yok. Bir tek yazı var ön kaputta. Yan tarafta asayişle aynı birebir böyle oluyordu eskiden kaplamalar. Ee, halen de ha-, devam ediyor bu kaplamalar. Değişmeyenler var. Ee, bazı ilden ile değişiklik gösteriyor. Bazılarının kaplamaları çok eskidiği için yenileniyor. Yeni tip kaplamasını da çekeriz belki ilerleyen zamanlarda. Tek kapaklı. Zaten aracı revize yapıldı bildiğiniz gibi. Böyle bir araç oldu. Standart eski trafikler işte. Şimdi telsizimiz açık zaten abi.
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Almadım ki zaten. Anca mı şeyi geldi onun. Neyse. Şöyle ilerleyelim abi şehir içine doğru. Tek kapak güzel bir trafiğimiz oldu. Valla bütün hallerini çektik zaten dediğim gibi. Ee, aynı şekilde bu iki bin on beş Corolla'yı da biz hiç çekmedik. iki bin on beş Corolla iç, onu da çünkü Connect gibi aynı, o da içime sinmiyordu.
We have a four fifteen in Strawberry.
Hayda.
Respond code three.
Abi trafikteyiz. Soygun ihbarı geldi gene ya. Salmıyorsun bize. E, bakayım yani gelmişken ne yapayım?
Roger that. We're on our way.
Polisiz yani sonuçta abi. Yakın birim olarak <laughs> yani bir bakayım. Aman asayişe dönmesin gene de. Nereye soyuyorsunuz? Gel bakayım Sülo. Lan dur lan dur dur. Kim screaming falan, ne oluyor lan?
Ne oldu? Ee, kim bağırdı? Biri bir şeyler vardı. Lan ne oldu? Ay Allah, gene mi kelepçe yedin lan sen? İyi misin diyor işte, ne oldu diyor. Hızlı geldik hızlı geldik, gene muhabbetler bir şeyler oldu. Ee, tutukladı mı tutukladı bir şey diyor. Gider kapının önündekiler miydi lan? Hangi ya işte? Tamam, plakayı <laughs> veriyor. Kapının önündekiler de büyük ihtimal. Tamam tamam, aldım ben onu. İyi güzel. Sonuçta bize bağlandı, kovalamacaya bağlandı iş. Gel sürücüm gel. O daha deminki elemanlar da. Ben bekliyordum içeriden biri çıksın diye, marketçiyi kelepçelemişler. Kovalamacı da görüyor mu bizi şu an? Yok, görmüyor. Abi ne, otobandan mı gidiyor lan bu? Vallahi otoyola çıktı. Porsche'ydi galiba o. Connect'le Porsche kovalama keyfi. <laughs> Oo dayı vallahi D yüze çıktı, yardırıyor. Sahil yoluna doğru ilerleyecek gibi duruyor ama. Abi kovalamacı görse ekip isteyeceğim. Dur dayı dur, nereden yol veriyorsun? Yok, sahile doğru ilerlemedi. Sağa döndü. Dur abicim. Bir yakalayayım onu da, ekip çağıracağım. Yaklaşabilsem bir. Kapanım da var kuruk. Ananı satayım, taklaya geleceğiz lan. Aha bu. Ee, e dayı hiç kaçarmış gibi bir hali yok. Normal ilerliyor. Bildiğin durdu dayı. Biliyor, bu dengesize benziyor. O her an bize vurabilir. Buraya bir, ben bir destek isteyeyim de.
Assistance needed in downtown.
Asayiş de gelene kadar. Nereden attı lan? Geliyor mu?
We copy you. On standby.
Ters şeritte geldi gene. Gel lan çabuk gel. Nereye geldin lan? Ay Allah cezanı vermesin seni. İki connect oldu burada. Gel böyle gel. <laughs> Gel. Gel bakayım arar. Yavaş, kapıyı uçurtuyordun az daha.
Ablacım eyvah, ablalar ayarsız oluyor ama. Konuşma, diyalog falan var mı? Yok.
Christ, move already!
Gel ablacım dışarı, gel hemen, gel hemen, gel hemen, seri gel. Tutuklusun.
Wait up! Give me a break.
We are code four. No further units required.
Dur dur dur, bak ben dedim değil mi dengesiz oluyor. Ne yapıyor? Beni bıçaklayacak gene.
Suspect located. Moving to engage.
Ya o onca insan varken niye ben? <laughs> Lan oğlum bakmasanıza. Hay Allah. Uh yedik lan. Lan şans eseri yedik bıçağı gene ha.
Attention, this is dispatch. We are code four.
Vay anasını ya. Çabuk ambulans at bir tane.
Ambulance, assistance required in downtown.
Ulan izliyorsunuz lan. Gene yedirdiniz bıçağı bana. Araçtan bir şey çıkmadı.
All units, suspect neutralized.
Çalıntı mı bu? Bu araç çalıntı mı? Plakaya bir bakalım.
Target vehicle license plate eight three Ocean Charles William four five six.
Ananı yok.
Target is ten four.
Yo, ablanınmış. Tamam. Kod dört. Alın aracı da.
Flatbed, assistance required in downtown.
Kod dört be ya.
I hear
Roger, code four.
Eyvallah abi.
We're on the clock.
Sağlıkçılar da alıştı artık bana. Bıçak yiyip duruyoruz durmadan. Gel Sülocum. Tamam. Gerisine karışma, boş ver. Gel yürü. Aldınız mı Porsche'yi? Nereye aldınız lan? Gözükmüyor. İyileşti mi? Ha, iyileşti doğru. Bir yumruk attım bayıldı zaten. Vurmadık ya. Neyse abi, otoyollara attık kendimizi. Kovalamaca var diye kovalamaca da çıkmadı zaten. Şöyle şehir içine doğru gidelim. Evet abi, şimdi geldik merkezden devam ediyoruz. Bir ihbarımız var. Tehlikeli araç süren bir şahıs varmış.
Copy that. Moving right now.
Mobeselere yakalanmış. Kameralardan görüntülenmiş. Ne yapıyor? Makaslıyor muymuşlar? Bir gidelim bakalım neyin nesiymiş. Bir bakayım neyin nesiymiş, ne yapıyormuş. Abi uzun zamandır çevirme de yapmıyoruz. Çevirme isteği var. Bu akşam yapayım o zaman. Gece olsun bir çevirme yaparız ya. Al abi, ayaklı plugin bekliyorum. Normalde ayaklı böyle çevirme duvarları dizelim işte, elle işaret edelim geçsin diye de. Yok abi, geleceği yok. Demek ki yurt dışında pek o tarzda <laughs> denetimler olmuyor abi. Var işte bir tane kullandığımız. O da çok absürt çalışıyor. Düzgün değil o da. Ondan dolayı onu da kullanmak istemiyorum. Yani yeni bir şey. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan yürü. Allah Allah. Ya oğlum ışık duracak yer mi orası ya? Allah Allah. Adam aldı başını gidiyor ya. Buradan gitsem kesermişim önünü aslında ama. Oo, ne hızlı gidiyor lan. Roket mi taktın oğlum? Connect de biraz şey oldu. Farklı araca attım bu trafiği. Biraz sallanıyor böyle. Güzel Corolla gibi oldu. <laughs> Yan spek oldu biraz. Yanlıyor. Oğlum nasıl gidiyorsun ya? Şehri tavaf ettirdin bana ya. Gel artık. Heh, geldi. Neymiş o Allah için? Bak ayıktı bir de gelmiyor. Heh, Jeep. Oo, modifiyeli hem de.
Attention, this is dispatch.
Gel gel. Vallahi kapanı mazar fırlatırım.
Attention all units. Target heading westbound on West Eclipse Boulevard.
Oo. Bu gidici. Sen buraya at be ekip abi.
Backup needed on Dunstable Drive.
Ne oluyor lan? Daha dur oğlum, oyunun başındayız. Ne bu tekstür dostlar?
We're at the little coffee shop around the corner.
Oğlum yürümüyor lan bizim araba. <laughs>
Attention all units.
Rentçe aldı ki başına gidiyor.
Suspect evaded pursuing officers. All units, attention, we require visual.
Helal olsun, iyi gidiyor ama. Bak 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 hareketlere bak. Oğlum oraya gitme. Oraya gitme. A- alacak başını bu gidecek gibi duruyor ama. Uf, dur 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 dur. Ne yaptın lan? Allah kahretmesin, kapım koptu.
Target last seen heading northbound on North Rockford Drive.
Lan arabanın altında kaldım, Allah kahretmesin. Gel buraya gel. Gel buraya.
Dispatch, suspect is on foot.
Bağla lan Sülo.
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Bağla. Allah kahretmesin ya. Görüyor musun? Kapı elimizde kaldı. <laughs> Bu da tamponu bırakmış bunu. <laughs> Dağıttık arabaları.
Attention, this is dispatch. We are code four.
Oldu mu şimdi bu? Uyuşturucu çıktı bir de araçtan. Oo, ay maşallah. Gel bakayım gel. Abi, abi görüyor musun arabanın halini ya? Bakayım bir G B T'sine. Narkotik diyor. Avuç içleri terli. Belli zaten çekmiş kafayı, deli gibi gidiyor. Ne içtiyse artık Sülo. Sülo.
Bakıyor mu lan? Şöyle bakmıyor. Asayiş bakıyor ve yoklayayım diye üst araması yaptırdım o yüzden. El feneri vesaire vesaire. Sülo çalış. Araçtan uyuşturucu çıktı. Bir alkol testi yap. Bir, bir üflet. Arabada gitti. Ver şuraya iki duba atayım ya. Alkolü çıkmadı. Yerleştir abi şuraya bir tane.
Are you kidding? I totally nailed that audition.
Koy abi bir tane daha. Buranın işi uzun abla, sen git bence yandan.
Oh, fuck them. That sucks. You thought what that's to do in front of them.
Tamam. Alkolü çıkmadı he.
Okay, yeah, bye.
Yap bir de uyuşturucu testi bakayım. Aracın plakasını bir sisteme girelim. Bakalım, kontrol edelim. Çalıntı mıdır nedir? Kokain, marihuana pozitif. Uyuşturucu hiçbir şey. on dokuz yaşında. Tecavüz şerefsiz. Silah belgesi bulundurmama, daha önceden tutuklanmaları varmış. Araç başkasının üstüne kayıtlı herhalde. Aynen öyle. Yaz abi buna.
Okay then.
Uyuşturucu madde bulundurmadan yaz. Ondan sonra çalıntı araç yaz başkasının üstüne. Başka başka ne yazayım? Trafikten de birkaç bir şey yazalım buna. Tehlikeli araç sürmek, tutuklanmadan kaçmak. Tamamdır. Tamam, asayişe vereyim bunu. Al abi bunu.
Assistance required in Richmond.
Al paketle. Aracı da çektirtelim. Pot four.
ten four, copy that. Code four.
Aracı da çekin abi. Tamam. Topla dubaları. Hadi bakayım. Sülo, arabayı fixleyeceğiz bu sefer mecbur. Bak kapı mapı hiçbir şey kalmadı zaten. Gel. Ne oluyor? Asayiş olayı bizlik değil. Öttürme be ya. Tamam. Al götür onu. Al götür. Şurayı bir yoklayalım burada. Park ihlali yapanlar oluyor çok. Yakalarsak bir şey bir kilitleriz. Yok, temiz bu sefer.
You're totally following me.
Ne ötüyor? İki saattir bir alarm ötüyor.
Şu mu ötüyor? Sustu bak ben gelince. Oo, burunlarda çok araç vermiş yol üstünde, neyse. Ayıklamaya kalkarsak çok uğraştıracak bizi. O zaman abi bir denetim yaparız. Evet abi, şimdi şöyle ufak bir çevirme noktası kurduk. Şu beyazlığı bir alayım. O yanlış dönüş yaptı zaten.
Attention all units. We've got a suspect resisting arrest on, um, Diane Drive.
Ne oluyor? Bir kovalama mı varmış? Abi yeni kurduk daha çevirmeyi.
Units respond code three.
Yok üst bölge zaten, oraya şey yapma. Yeğenim sen gel bakayım. Şu, şunlar gibi girmen gerekirken sen oradan pat diye bir daldın oraya. Gel şöyle bir kon-, kontrol edelim şöyle bir. Dur abicim, dur abicim, dur abicim. Bak böyle uğraşıp duruyoruz. Normalde işaret edeceksin, çat diye kenarıya çekecek. Beyefendi iyi akşamlar. Ver bir ehliyetine bir bakalım. Var mı senin sıkıntın? Ne oldu? Dur bismillah, çevirmeye girdiniz hemen söylenmeye başlarsınız. E ben mi dedim sana? Orada yol var. Sen gittin şu öteden döndün. Yanlış yerden dönüş yaptın. Bakayım şöyle bir plakana da. Kontrol edelim plakayı da. Alkol falan yok değil mi? Var mı alkol?
Attention all units.
Vehicle license plate eight three
We have a possible burglary
Eh.
in Charles eight four four.
in Vespucci Beach. We have a civilian in need of assistance.
Target is ten four.
Muayenesi yokmuş zaten aracın da. Sisteme girdik, otomatik zaten mecburuz ceza yazmaya artık. Alkol var mıydı lan? Sormadık ama. Var mı alkol? Hayır diyor. Tamam, Sülo abim bir üfletsin sana. Bir kontrolü yapsın. Ne olur ne olmaz. Bir üfürttür. Heh. Bakalım alkolüne de bir. Güzel, aferin. Uh, araç sahibi sıkıntılıymış yalnız he. Bu ne? Arama kararı varmış araç sahibinin. Tamam. Abi çevirme işleri böyle hep belge, ceza, meza, onlarla uğraşacaksın yani. Ben şuradan muayeneden yazıyorum ben bunu. Tamam mı? İzin veriyorum bir haftada. Yazayım şeyden de. Yanlış yerden dönüş yaptı ama. Neyse hadi ondan, ondan bir şey yapmıyorum. Muayeneden yazdım. Al üç yüz on dörtlerinde. Muayeneni de yaptır. Ne yapıyorsun? Alo hemşerim, Allah kahretmesin seni. Tamam git devam et.
Gel gel.
All right, off you go.
Alo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo. Ne yapıyorsun?
Help me, Jesus!
Çalıntı mı bu araç? Ablacığım gel gel. Gel gel gel.
Your dumbass.
Gel abla gel. Lan dur dur. Lan arabayı götürecek. Arabayı götürecek. Gidiyor gidiyor gidiyor. Oğlum dağıttı adam ortada gidiyor. Tutun şunu, tut tut. Lan. Allah kahretmesin seni. Sülo tutsana, ne bakıyorsun, tut şunu.
Christ's sake. Piece of crap.
Gel buraya gel. Ne yapıyorsun lan? Çök yere çök.
L S P D, don't make me shoot ya!
Çök. Adam dağıttı ortalığı ya. Yandaki abla korktu kaçtı.
You ain't never getting out of prison.
Büyük ihtimal bu arabayı çaldı. Çalıntı araç bu büyük ihtimal. Tutamadım da ablayı bu kaçacak diye. G B T'sine bak. Sülo hemen üst araması yap.
We have a serious N V A.
Bu ne? Otoyolda kaza almış herhalde. Otoyol mu? Aynen otoyol. Söyle abi onu. Otoyol trafiğe söyle. Beyaz toz uyuşturucu madde çıktı üstünden de.
This is Adam five. Copy that.
Dur.
We'll keep an eye out.
Dur abicim. Şöyle kenara alayım şunun arabasını. Böyle çevirmeler de olaylı geçiyor. <laughs> Araçta bir şey var mı? Plakayı bir sorgulatayım. Üzerinden uyuşturucu çıktı zaten bunun.
Target vehicle license plate zero four Lincoln Boy Edward four six four.
Göre çizdi arabayı.
Target is ten four.
Holly Wilkinson mı? Ee? Hmm, bunun üstüne. Yandaki ablanın kim olduğu da belli değil. Ne işte lan, uyuşturucu mu var, alkol mü var sende? Yapma alkol testi Sülo. Bir üflettir. Alkolü çıkmadı. Uyuşturucusu var mı? Araçtan uyuşturucu çıktı çünkü. Dubayı da dağıttı. Dur şu dubaları bir reset çakalım. Reset. Uyuşturucu da çıkmadı. Tamam, ekip alsın bunu.
Assistance required on um, Boulevard Del Perro.
Karşıda ne oluyor? Soru işareti var orada bir tane. Bu aracı da çektirtelim. Çekici isteyelim şuraya bir tane.
Flatbed. Assistance required on um, Boulevard Del Perro.
Asayiş alsın onu. Bak görüyor musun? Trafikteyiz ya. Nasıl asayiş olaylarını... Oğlum ne yapıyorsun lan? Niye milletin duvarına çıktın? Bak kırıklara bak, kırıklara. Uyuşturucu mu satıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Dayıcım in aşağıya.
Wait up!
Ne yapıyorsun sen burada? Milletin duvarına çıkmışsın. Ver bakayım bir kimliğini.
Kifflom.
Tek karşıdan gördüm geldim seni.
Thanks.
Verdin mi dayıyı? Sülo. Asayiş aldı herhalde.
We've got a Grand Theft Auto on uh, Dorset Drive.
Eh. Çalıntı araç ihbarımız var gene. Tamam, bağla gidelim.
Roger that. We're on our way.
Saat kaç olmuş? Saat on iki olmuş zaten. Tamam, bir şey yokmuş. Yürü devam et, yürü.
Go on! You must be looking to get laid down.
Gel Sülo. Reis buralar sana emanet. Biz gidiyoruz. Çalıntı araç ihbarı varmış. Bir bakalım şuna, arka sokakta herhalde. Ne yapıyor lan? Okulun başında mı dolaşıyor lan? Golf bahçesinde dolaşıyor. Aynen golf golf. Gel bakalım Sülo. Ulan ne ihbarmış arkadaş. O da girdik baga kal baga girdi öyle. Kaldı işaret. Dur abi şuna bir bakayım. Çıktın mı lan? Zibidi. Yo, çıkmış gibi durmuyor. Golf bahçesinin içinde var mı?
Um, it's for four people on Saturday.
Oğlum bahçede ne işin var ya? Bir bakalım. Sen ne yapıyorsun? Çalıntı araç var içeride, sen burada sigara iç. Ulan bekçi. Dur bakayım. Allah çimlerinizi bozacağız biraz ama kusura bakmayın. Orada bak kırık. Kırık orada dolaşıyor. Gel gel. Gel. Nereye kaçıyorsun?
Attention, this is dispatch.
Gel.
All units, target heading westbound on Dorset Drive.
Gel lan buraya. Uh, direği mireği de yıktı manyak.
Stop your car now! This is the L S P D!
Hayda.
Ee, ben seni çayır çimen gezdireceğim mi burada? Gel lan, senle mi uğraşacağım ben? Dayı.
Target heading eastbound on West Eclipse Boulevard.
Uf. Ulan Connect'te de dokununca patlıyor lan araba. Oh tamam, bir de su tutturduk. Ya oğlum ne, ne biçim kovalama ya. Çayır çimen dolaşıyoruz, bu ne ya? Kıracağım kafanı bak. Aha çıktı gidiyor. Allah kahretsin.
Attention all units. Suspect has evaded officers. All units attempt to reacquire visual.
Abi ekip at buraya. Seri ekip at. Şunları da sil abi.
Copy that, dispatch. Animals on the loose. I see the perp.
Bunlar kastırmasın oyunu sonra.
We're in pursuit.
Olan şeye bakacağım derken aldı başını gidiyor bunlar. Nereden gidiyor lan? Ara sokaklardan gidiyor. Bu, bu işini biliyor ha. Vallahi bu işini biliyor. Lan doğru gidiyordum. Niye döndüm ki? Şeye, sahile doğru gidecek sandım. Arabayı zaten haşet ettik abi. Ben buna çatır çutur vururum vallahi. Yapıştır yapıştır geliyorum.
Now no meet me.
Gene benim önüme çıkacak o değil mi?
Target last seen heading westbound on Bay City Avenue.
Bak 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 bak, görüyor musun? Bak ani manevralar. Oğlum. Ulan pit de yemiyor lan.
Suspect heading westbound on West Eclipse Boulevard.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Gel öyle, gel öyle, gel öyle. Gel öyle, ben sana bir gravlatayım burada, gel. Çabuk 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 çabuk. Lan o kadar şey kurduk buraya ya. Nasıl becerdiniz onu? Aldılar. Abi niye hevesimi kursağında bırakın? Tam burası en güzel kapan atmalık yer burası zaten. Onda da adamı paketlediler ya. Aha. Gene abla çıktı.
We are code four.
Oğlum harbi bu ablalar psikopat ha.
Ara abi ara. Ara üstüne ara. Ekip çağırttırmayın bana ekstra. Uğraştırıp duruyor iki saattir bize. Uyuşturucu çıktı bak gene mi yine? Üzerinden de uyuşturucu çıktı. Araçtan da uyuşturucu. Oo. Ayaklı torbacı bulduk gene. Sülo. Sendeyiz Sülo.
Target vehicle license plate six five Edward Young Boy five seven four.
Araç başkasının üstüne kayıtlı gene.
Target is ten four.
Yap bir uyuşturucu testi. O adamı niye küstürttünüz? Gel lan gel, niye darıldın gel. Ha. Bakalım. Çıkmadı bir şey. Yap bir de alkol bak. Lan dur dur dur. Alkol dedik ya. Yap alkol yap. Üflet. Üfüttür bakayım. Araçtan zaten uyuşturucu çıktı. Tamam. Çekiciyi isteyelim.
Flatbed. Assistance required in Pacific Bluff.
Alkol de çıkmadı la. Tamam, çalıntı araçtan ekipler alsın bunu abi.
Assistance required in Pacific Bluff.
Dur ihtarına uymama, tehlikeli araç sürme, uyuşturucu madde hepsinden al götür. Kod for diyelim abi.
ten four, copy that. Code four.
Bu videoyu da böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.